Ee, zamanım olduğunca. Ee, evet.
Bazen koşmak yani kolay değil.
Değil mi? Her şeyin hazır. iki kilo.
Kimse bilmiyor.
Duran abi ne var yapacak? Ee, zaman ayırıyorsun. Arkadaşlar sekiz dört çalış. İstedikten sonra her şey oluyor. Olmaz diye bir şey yok. Tarsus'ta da yapacak. Eğer gerçekten yoksa tabii. Tarsus Baraj Gölü'ndeyiz. Ee, biliyorsunuz ki yakın zamanda milli formayla Almanya Münih'te e, kısa mesafe sprint yarışında yer alacağım Avrupa Şampiyonası'nda. Antrenmanlara elimden geldiğince e, zamanım olduğunca e, hız verdim ve gidiyorum. Sümer Hocam ve e, Duran abi bugün bana eşlik edecek kanoyla. Bugün biraz daha uzun mesafe yüzeceğiz. E, şöyle yaklaşayım. Kolay gelsin abiler.
Sağ ol, hoş geldin.
Nasıl durumlarımız abi?
İyi, sıkıntı yok.
Botumuz hazır.
Bot hazır.
Kanomuz hazır. Doğru mu abi?
Aynen.
Her şey hazır, şimdi girmeye başlayacağız.
Şimdi suya gireceğiz. Bugün ne hedefimiz Sümer abi? Programımız nedir?
Valla Duran dört kilometre diyor, ben beş kilometre diyorum, artık ne çıkarsa bakacağız. Hava kararına kadar.
Arkadaşlar beni bitirmeye <laughs> oynuyorlar sanırım bugün.
Sümer abi şunu da.
<laughs> Ama tabii ki korkmayız böyle şeylerden biliyorsunuz. Bugün inceldiği yerden kopsun diyorum o zaman. Yani gölün öbür tarafı Dadalı'ya mı çıkıyor abi?
Dadalı evet.
Dadalı'ya kadar yüzebilirim yani. Artık bakalım ne çıkacak. Ee, kamera Sümer hocamda ve Duran abi de olacak. Şimdi botu hazır ettik. Ee, biraz ısınıp kenarda. Ondan sonra e, start vereceğiz. İnanılmaz güzel manzaralar göreceksiniz bugün. Duran abi sağ olsun Instagram'daki videoları çekiyor. E, kanoda hem kürek çekiyor hem video çekiyor. Nasıl geçiyor Duran abi senin?
Yani yani hem keyifli hem yorucu.
Herkes diyor hep Duran'ı götürüyorsun, hep Duran'ı götürüyorsun. Şimdi e, kolay mı abi bu işi yapmak?
Abi gelsinler o zaman isteyenler. <laughs> Bekliyoruz abi bak. Kano burada, göl burada.
<laughs>
Bekliyoruz. Hem kürek hem video çekmek. Üstüne üstüne bazen koşmak.
Değil mi? Evet.
Yani kolay değil.
Değil mi? Her şeyin hazırlığını yapıyoruz. Yani dışarıdan sadece göründüğü gibi.
Tabii ki dışarıdan gözüktüğü gibi değil ya birçok şey.
Ee, evet arkadaşlar.
Emek var.
Yani gerçekten ciddi emek var. Sağ olsun Duran abi de hiçbir anlamda yalnız bırakmıyor beni.
Ee, bazen sudan sabah çıkıyorum geliyorum. Beş buçuk altıda suda oluyoruz. Yani ben suda antrenmanımı yaptıktan sonra ayakkabımı giyip hemen koşuya geçiyorum. Duran abilerin evi de birkaç kilometre aşağıda. O ben koşuya çıktıktan sonra motora ya da arabaya atlıyor. Gidiyor kendi evinin önüne arabayı bırakıyor. O da koşuya katılıyor falan. E tabii ki bu süreç içerisinde şu anda kanoda da hem kürek çekecekler hem şey yapacaklar. Süreç böyle devam ediyor arkadaşlar. Birazdan görüşürüz.
Sen biz de hazırız.
Evet, yok biz hazırız. Bugün GoPro'yla da güzel çekimler gelecek gibi.
İnşallah, inşallah. İyi. Sümer hocam zaten hazır. Devamlı.
Evet.
Maşallah var baksana.
Şu açıyı biraz daha şöyle ayarlayayım. Bu böyle şey yapıyor, ayarlanıyor Duran abi. Onu şey yaparsın.
Tamam.
Durum vaziyeti o. Şimdi Sümer hocamla startı vereceğiz. Hadi bakalım o zaman. Siz suya inin abi. Şöyle yapalım.
Yok şuradan Azmi.
Gel gel abi gel.
Azmi.
Ha?
Hiç uğraştırma şuradan hemen.
Abi gerek yok şuraya. Sümer abi atlasın. üç, iki.
Çıkma değil mi altı?
Ona baktım ama.
Yok.
Sümer abi alt tarafı, arka tarafı bir şey yapsana. Öne doğru yavaş, çok devirme.
Yok tamam.
İleri al. İleri al, ileri al.
Yok çıkık değil, çıkık değil, çıkık değil, çıkık değil.
Tamam. Yok, eline bir şey yapsana. Çıt diye bir ses geldi. Acaba kırıldı mı?
Kırılmaz ya.
Tamam.
Azmiciğim.
Yani.
Dikkat et, boğulma.
<laughs> Ya ne dersin ya?
Uğraş, uğraştırma bizi. Götürme Sümer abi, götürme, yaklaş şuraya.
Yaklaşıyorum.
Ya aslında onu.
Şuradan gezeceğiz. Vallahi bir adaya gidip geleceğiz.
Şöyle Dadalı'ya doğru, o tarafa doğru. Arkadaş yüzecek biliyor musun? O yüzecek abi.
O yüzecek.
Heye baba.
Şöyle gidecek işte o tarafa doğru.
Ya şu karşı yok mu abi? He işte oraya gidecek abi. O zaman açıya bakıyorum. Bir, bir buçuk metre yakınında çekiyor.
Ha. Şunu tutsana.
<laughs> Eyvallah.
Buraya niye bardaklık yapmamışlar bunu?
Yani.
Yani böyle bir şey
Ha?
Da, rakı bardaklığı falan. Şöyle.
olmaz yani. <laughs>
Bak adam birasını bak. Adam birası nerede kucağında duruyor.
Hadi ben şimdi nasıl, nasıl içeceğim bunu?
Bardaklık. Ya.
Ne oldu? Şuraya koyacağız şunu. <laughs> Bu da tepkileri iyi şu anda.
Hı?
Kanonun tepkileri çok güzel şu anda.
Abi geçenkinden sen sonra binmedin değil mi?
Yok yok bilmiyorum.
Oo.
Direkt tepki veriyor.
Geçen bizim ana. İki kilometre hiç durmuyorsun ona göre. Hesapla kendine. Hiç durmadan iki atıyorsun. Şuradan geç. Abi hareket etmeyelim. Şuradan geçsin.
Ya buradan mı?
Şurada şey güzel. Evet abi. Baba görüşürüz bir buçuk saat sonra, iki saat sonra.
Sonuna doğru gidelim. Sonunda kalmayı değil mi?
Abi yok şimdilik güneş zaten şey. Sağ abi. Sağ Sümer abi.
Sağ, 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 sağ.
Sola mı?
Abi yönlendirmek için sağa Sümer hocam. Bak yön vermek için Sümer abi sola vuruyoruz sağımıza gitmesi için.
Tamam tamam. Şöyle duralım. Açığa doğru yönlendirelim.
Geldi geldi.
Gelsin gelsin. Geride kaldı.
Gelsin kalsın abi. Yakaladık şimdi onu. Haydi hızlan. Bu da akıntı mı var neci ya? Bu da geldi mi yavaşlıyor ya. Giderken.
Olabilir. Şey tam şu araya denk geliyor ya. İki dağın arası.
Geldim Duran geldim. Bir rahat bırakmıyorlar.
Sümer hocam arkasına geçek. Bu tarafına geçek, bu tarafına geçek, açıktan gidek ama yana yaklaşmayak.
Sağına mı?
He, sağına gidek ama yaklaşmayak.
Tamam.
Bak ada dediğim yer şu sol. Sümer abi yüzebilir mi oraya kadar?
Ha, güzel.
He?
Güzel güzel. Niye yüzmesin?
Gördün değil mi? Ufak bir ada orada. Ağaç var dört beş tane.
Evet evet. Güzel mi? Ne oluyor sen kendi kendine arıyor.
Ne, telefon mu?
Telefon. Allah.
Bu kadar geldiğimizden daha mı yakın? Mesafe. Sümer abi.
Geldiğimizden daha mı yakın derken?
Şunu, şimdi burada, buradan oraya gideceğimiz mesafe geldiğimizden daha yakın değil mi?
Tabii daha kısa, daha kısa, daha kısa. Niye hep sola alışmışsın? Arada bir sağdan da nefes alması gerekiyor.
Yok o hep solundan alıyor abi ya, öyle alışmış.
Saat yedi buçuk.
Sigara.
Duran hep sigara içiyor ha.
Ee, iki kilometre, iki küsür kilometre İncirlikuyu'nun oradan Dadalı tarafına yüzdük. Hemen sağ tarafımız Dadalı. Hemen şöyle bakın kuşların, şu kuş şeylerin güzelliğini, manzaraya. Şimdi herkes diyor ya arkadaşlar, Tarsus. Tarsus'ta yapacak ne var? Sümer hocam, Tarsus'ta yapacak ne var?
O kadar çok şey var ki hiç kimse bilmiyor.
Duran abi ne var yapacak?
Abi çok işte yüzüyoruz abi.
<laughs> Yani arkadaşlar
Kanoya biniyoruz abi. Gölümüzde keşfediyoruz.
asla mekana şuna buna karşı değilim. Yadırgamıyorum ama söylemek istediğim çok böyle ince bir ayrıntı var. Bazen arkadaşlarım diyor ya ne, nasıl bu kadar şeye vakit ayırıyorsun? Nasıl e, zaman ayırıyorsun? Arkadaşlar sekiz dört çalışıyorum ama bunun yanı sıra da e, bu işe de zaman ayırıyorum. Yani bu bak dörtte işten çıktım. Biraz dinlendim. altıda sudaydık. İstedikten sonra her şey oluyor. Olmaz diye bir şey yok. Tarsus'ta da yapacak çok şey var. Mekan mekan gezeceğinize, böyle e, alakasız işlerle uğraşacağınıza e, şu doğanın böyle bir güzelliğine gelin. Şu manzaranın, şu suyu bir vücudunuzda hissedin. Tadın. Şu rüzgarı da bir hissedin. Ondan sonra Tarsus'ta yapacak bir şey yok deyin. <laughs> Eğer gerçekten yoksa tabii.
Aynen öyle.
Bunlar buraya yuva.
Mekan sahipleri. Harika gerçekten.
Duran, biz ne yapacak bunlara?
Abi Azmi bizi yedi bitirdi, ömrümüzü yedi ya.
Ağzımıza sıçtı.
Abi biz iki kilometre üç kilometre kürek çektik. Azmi'yi takip ettik. Geldik bir adaya abi. İn yok, cin yok. Ama güzel. Niye? Kimse yok abi, sakin. Yani insanlar gelip burayı kirletmemiş, bir şey yapmamış.
Aynen öyle.
Doğal güzelliğiyle duruyor ada.
Tabii canım. Karabataklar bizi görünce kaçtı.
He, karabataklar bile yani düşün hayvanların yuva yaptığı bir yere geldik, adaya geldik abi. Ama keyifli.
Harika.
Manzara çok güzel abi.
Harika.
Arkadaşlar şimdi eve girdik. Gölün orası çok karanlıktı. Çekim yapamadık. <laughs> Ee, İbo kardeşim de sağ olsun. Ee, Duran abiyi yormayalım dedik. O geldi. Şimdi arabanın üstünde kanomuz. Bugün üç nokta dört, üç buçuk kilo, üç buçuk, üç buçuk kilometre yüzdük.
Kilometre.
Adaya gittik dediğimiz gibi. Güzel bir antrenman oldu. Şimdi güzelce bir duş, güzel bir beslenme, değil mi abi?
Aynen öyle. Sen yüzün biz de ıslandık Azmi.
Aynen, hep beraber ıslandık. Keyifli oldu ama ya, bence güzel oldu.
Har harika oldu. Harika oldu.
O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Şurada aşağıda bir yerde olması lazım. Görüşürüz.